Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Crazy Craft'ın ikinci bölümündeyiz. Yanımda Hokkabaz Poyraz var ve ışın kılıcı yapmış. Nereden buldun o?
Çaldım.
Arkadaşlar daha demin Buğra abiler sunucudaydı ve gördüğüm ki 3 tane simbiyot meteoru düştü. Poyraz da şahit oldu daha demin, değil mi?
Evet.
Şimdi nasıl tüp yapacağınızı gösterip o simbiyotları düdükleyeceğiz. Haydi.
5 tane düştü büyük ihtimal. Genelde
5-6 çıkıyor. Arkadaşlar bakın şu tüpten yapmamız gerekiyor. MT tüp, titanyum ve glass lazım. Ben 2 tane kum da aldım. Çıkıyoruz. Dürdük. Şuraya kum koydum. Oo, Poyraz hızlı. Zaten bizim maden sayımızı biliyorsunuz. Biraz güçlüyüz. Güzeliz.
bonkörüz.
Evet, durup durup hediyeler bizden saçılıyor. Ben bir tane Ultimate Sword yapacağım kendime şimdi arkadaşlar. Cosmic Chunk'tı galiba eşyanın adı.
Evet.
Tier 6 Thor yapmak için lazım.
Bana da yapıversene.
Ayaküstü onu da toplarız. Yapayım hemen.
Ultimate Sword bana da lazım.
Arkadaşlar geldik şöyle. Aldık. Ve bir tane yaptık anca. Arkadaşlar tüpleri hazırladım. Şimdi hızlıca Poyraz'a da bir tane kılıç yapacağım. Ve bu kılıçla da iki tane simbiyotu öldüreceğiz. Ardından tabii ki de ne yapacağız? Simbiyot Spider-Man yapabiliriz arkadaşlar. 2099 model Venom yapabiliriz. Carnage yapabiliriz. Anti-Venom yapabiliriz. Ve bunun gibi daha çok süper kahraman yapabiliriz. Lütfen bu konuda bana yorumlarda yardımcı olun. Şimdi ne yapacağız? Poyraz'ın yanına gidiyoruz. Venom'ları hapsedeceğiz. Pat geldik. Husk var içeride. Şurada bir not defteri birileri düşmüş gene. Poyraz'a. Kılıç şurada.
Nerede? Aldım.
Poyraz'da da tüp var. Kaç tane?
Birini alalım yeter.
3 tane aldım.
Birer tane çıkıyor bu. Hatta çıkmama olasılığı da var.
Aha çıktı.
3 tane.
3 tane mi?
3 tane. Geri spamlayabiliyor musun? Sağ tıklamayı dene.
Hadi dışarı. <laughs> Utanma evlat. Maalesef. Sen istersen ormana çık. Bir takıl oralarda Jedi. Bir de Sith olacaktın ha. Anakin.
Anakin.
Arkadaşlar bu bölümün asıl mevzusu bizim takımımızın adını belirledik. Üstüne de 3 tane harika kafadar evler yapacağız. Ve bizim takımın adı arkadaşlar Janus Order'dır. Janus Order'ın Türkçesi Janus takımıdır. Ve bunu troll avcısından çok iyi bilirsiniz. Poyraz da mutant Enderman olmuş. Şimdi zaten kafaları biliyorsunuz. Kendi kafamı yapacağım. Poyraz'ın kafası.
Hem de Lordların Lordu, Lord Garmadon'u yapacağım. O kötülerin kötüsü, iyilerin iyisiydi. Ben burada malzemeleri topladım. Birisi buraya tohum atmış. Şimdi şu envanterimi bir düzenleyeyim. Yemek gelsin. Kendimin heykelimi yapıyorum ama sadece kafa kısmı. Arkadaşlar daha temin bize bir Pac-Man saldırdı ve Poyraz'ın heykelini yapacağım yerde bir oyuk açmıştı ve orayı kapadım. Bir tane yumurta çıkmıştı. Oradaki yumurtayı çözememiştim. Şu an gördüğünüz gibi tavşan yumurtasını alıyorum. Ne tavşan derseniz pıtlatan tavşan cinsinden bir yumurtadır bu. Artık bununla neler yapabileceğimizi siz düşünün. Evet arkadaşlar, iki yüzün birleştiği yer tamamlandı. Ben kafaları biraz daha texture'ını ayarlayacağım. Koyulaştıracağım bazı yerlerini, bazı yerleri parlaklaştıracağım. Sıradaki kafa Garmadon'un kafası. Orayı da iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, kafaları bitirdim. Ama bir tek sadece Universal blok yapmam kaldı onlara, çünkü biraz bazı yerleri sağlamlaştırmam lazım. Ondan dolayı Universal blok koymayı düşünüyorum bazı temel yerlere. Şu anda gördüğünüz gibi Garmod'un ağzına girebilirim ama bazı yerlerde Ghost Block'um bittiğinden koyamadım. Bir dahaki bölümde bunu tamamlayacağım. Siz de bitmiş halini göreceksiniz zaten. Baksanıza arkadaşlar, Poyraz Ultimate Sword'u bulmuş. Her yere Ultimate Sword koyuyor. İkişer tane kafaların önüne koymuş. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Daha fazla Crazy Craft istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Discord sunucum açıklamadadır. Ve arkadaşlar, ekip arkadaşlarım videoları ekranda şu an bulunmaktadır. Gidip onları da izleyebilirsiniz. Bay bay.